Evet hadi Abdullah'cığım. Güzelce sür. Oğlum karışma Hamza. Devam et bakalım. Bekle motosiklet geçsin. Evet şimdi devam edebilirsin.
Bak hadi kuleye bak hadi. Hadi. Bebeğim. Bebeğim. Hadi ben
Sağa çevir oğlum. Sağ tarafa bas. Devam edin.
Sen mi?
Evet sağ oldu. Evet devam edebilirsiniz.
Ha, ben devam edeceğim. Hadi benim yanımda ya.
Sola bas biraz.
Ha, Komut benim yanımda ya. Ben devam etmem gerekiyor.
Evet.
Komut benim yanımda. Hadi sen. Mu?
Sol orası. Evet sola bas. Heh.
Bu musun?
Evet evet sol. Tamam. Devam et şimdi.
Ben bu
Tamam. Yeterli. Bas. Basıp da abicim. Babacım.
Hop.
Ama devam edip lazım. Bas. Bası tut.
Ben buraya bakacağım.
Evet. Şimdi oraya park edelim. Bekle şimdi orada. Geri at. Geri gelsin. Geri vitesi at.
Bu mu?
Evet.
Bu. Bu mu?
Evet evet.
Tamam. Geleceğim zaten. Hop. Geldim. Şimdi elim mi?
Evet. Devam et öne. Sağa bas. Devam et, devam et, devam et. Tamam hadi gidelim.
Ha, biraz gezelim mi?
Ha?
Hadi biraz gezelim hadi.
Gezelim mi?
Evet gezelim. Hadi gidelim. Tamam. Şarkı söyle bakayım.
Efendim?
Şarkı söyle.
Şarkı mı?
Evet. Bak la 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 de.
Tamam.
La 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 desene.
Lay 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 lay.
La la de.
Ha?
La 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 diyeceğim.
Nasıl söyleyecek bana söyle.
La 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 la. Böyle diyeceğim.
La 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 lam. Tiririm, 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 tiririm. Böyle mi? Sen söyle.
Kızlar. Bir. Bir. Vay yaptın.
Sola çevir. Sol tarafa çevir. Sola bas.
Tutma.
Evet. İyi bas ona.
Ama ben bu soru.
Yok o sağ. Sola basacaksın. Bu tarafa basacaksın bak buraya.
Ha tamam.
Bas iyicene, iyicene bas bas bas. Hadi öne git.
Neden? Değil mi?
Evet evet. Bastı tut.
Tamam yani.
Bastı tut babacığım gitsin hadi.
Tamam. Ben gideyim. Gideyim. Gel. Hadi. Hadi gel.